Ben.
He.
Barış abiye muteledim bir tek.
Teşekkür ederim.
Barış abi düzeldi şu an ya.
Ben mutele kalması devam edecek <laughs> bir süre. Beynim kendine gelene kadar.
Mid gank, mid gank, mid gank.
Aynen.
Bak abi.
Hallerde de cızırtı başladı.
Ne cızırtısı ya.
Güzel bir dönem.
Yok oğlum cızırtı.
Güzel bir dönem. Var var.
Abi yalnız Ziggs'in kostümü çok iyi ya. Haksız rekabet.
Harbiden Ajin'in kostümü baya güzel.
Bota mı vuruyorum? Çok uzaktayım lan.
Ah.
Abi gerek yok size, zaten alıyoruz biz klasmanı ya.
Yiğit flash'ı yok.
Hadi lan.
Ziggs teleport attı bu arada.
Sizlere diyorsun diye.
Daha çok şeyi yapıyor.
O zaman biz bir gerek yok. Bota mı vuralım, bota mı vuralım, bota mı vuralım.
Ziggs tapa yürüdü. Niye bilmiyorum. Sağlam. Mid'e geçsene kanka.
Ejder'e giriyorum bot benim.
Uygar'a oynuyorlar ya.
Tamam kanka, bu konuşalım.
Bak Uygar ö- ay Yiğit öğren öğren. Adam ne diyor?
Ben sakin kalamıyorum.
Burada ward yok ha. Yiğit.
Ziggs'in ultisi yok. Mid'e vuruyorlar.
Yürüyorum yine doğru da.
Teleport atmayayım ya bence buraya. Yiğit ben lane'de yok mu? Adam
Vel'Koz'un Vel'Koz'un sıçrası yok.
Helal.
Bot. Lee Sin buraya şuradan gelecek ise.
İkinci dive'ımı yedim. İkinci dive'ımı yedim.
Sakin ol Uygar. Sen
Hoş Yiğit.
dayanabilirsin. beş saniye. beş saniye.
Evet. Zapo. Hadi be.
Nice.
Nice takım.
Lee Sin geldi Lee Sin.
Bir tık fazla zorlanmış olabilir ama.
Bir tık malım kanka. Çok sinirim bozdu adam. Daldım ben de hiç olur.
Zapo.
Kendime hakim olamadım.
Zapo amcaming.
Fazla geç Zapo.
Gereksiz bir uygar oynamaları var.
O seni keser ya bence. Mid S S bu arada. Ee, Yiğit adam kuşları alıyor. Ay kurtları.
Haklısın.
Haber.
Uygar'a gidiyor adam.
Geri zekalı oğlum adam var mal ya. Ziggs yürüyor.
Uygar'ı tilt etmeye çalışıyorlar sadece yani.
Ziggs yürüyor. Ziggs yürüyor. Ziggs yürüyor bota.
Hiç nereden? Arkaya teleport geldi. Bak arkanıza teleport geldi.
Yukarı gelin abi.
Nasıl bir takım lan bu? Garip oynuyorlar. Bomboş gameplay yani burası şu an.
Şu Rene'ye oynarım bu arada. Baksanıza bir şuraya. Nice. Ben mid'e dönüyorum yani. Burası şu an zaman kaybı.
Carlos oynayabilirsen şuraya oynayalım. Ulti
Ee, kanka ulti basabilirim ben de aslında da. Burada Jhin var ya. Yo çık çık. Lose Jhin var. Alıyor mu adam? Çıktı mı?
Bir tanesini aldım ben.
Ha, aldın mı? Çok iyi.
Aldım.
Jhin'e farm yaptırmamız lazım ya şu an mesela.
Ben sıkıştıralım ya, geliyorum.
Kanka mid kuleye vuruyor yani.
Bir alalım.
Yakalarsan ultisini keseriz ha.
Attım bir de ultiyi.
Hadi çok iyi. Dal dal uyar. E ulti yap ya direkt. Tamam çık çık bunu da alamayız şimdi artık. Aa.
Tamam, bunun ultisi bitsin, onu bekledim.
Dur.
Nasıl?
Fight olursa diye böyle. Gerekirse söyleyin bana, hemen atarım.
Teleport.
Lan!
Çok hızlı ya. Rene Rene. Yok yok yok. Rene nasıl keseceğiz? Hayır. Şöyle bir insan. Lan
Çok iyi bir giriş yaptım.
Kanka görüş olmadığı için
T P değmez ya T P bence.
denemek zorundaydım. Halil abinin şurada oynayıp görüş atması lazım.
Sa Sadece Yiğit ölsün, sıkıntı yok ya.
Bak feci kayıtladı lan. Geliyorum oraya, geliyor.
Attım T P. Zapo gel Zapo.
Barışcan Yurdugül zayıf not olmasam da oynarım bu çarı dedi.
Yo.
Eyvallah eyvallah.
Oo, oo.
Oynamadık mı buraya?
Oynarım ben.
Yanlış yerden giriyorum ha.
Kaldı mı?
Yiğit çok iyi ulti tutturdun.
<laughs> Sandan çıkamadım.
Kolaydı amına koyayım.
Arkanızda Lee Sin var bu arada. Barışcan Yurdugül adamların içindeyim ama Halil Can beni tuttu kurtardı dedi. Vuruyorum. Şimdi Vel'Koz'un Q'su minyondan sekip öldürecek beni dedi.
Allah kurtlarının da belasını versin.
Ne yapıyorsun lan?
Var mı? Adamlar çok şey oynuyor. Renekton'u kesebileceğiz mi abi?
Gidiyorum oraya.
Ulti menzilime girsin basacağım.
Aksiyon akımı alabilirim ama ben bu kere ya.
Bir canlı Renekton'u bir saat kesemedik ya.
Kalmayın demek ya. Yalnız kaldım.
Ben orada yalnız.
Bak mesela şuraya attım ultimi mesela.
Ben sana
Tuttu onlardan birini.
şu an uzağız ya biraz.
Nasıl?
Ben ulti menzilime basacağım.
Yetişemezsiniz.
Yiğit devam etsene, ulti basacağım ben.
Kafama sıçtığına sokayım senin ya.
Oha yedi can doldurma sesine bak lan.
Gitti.
Ya içmesem öldü.
Aa gel. Hadi be. Oğlum ne vuruyorsun lan Yiğit?
Biraz yaklaşırsan solari basacağım.
Yiğit keşke bencil oynasaymışsın kanka ama.
Var mı bu şeycine?
Var var.
Ala gözlü piri yenmedi.
Hadi ya burayı. Uzun zamandır oynamıyorum.
kırk bin yıl
Bence
Dayı elinize sağlık. A
gezdim.
bayağı güzel.
D carry ya muhteşem bir jungle oynayış. Muhteşem bir mid lane oyun takip. Mükemmel solo
<laughs>
Aa. Sakin kalış.
<laughs>
Şımarma, şımarma, şımarma. Şımarık baro klasmanı ya.
solo solo tilt olmayıp bu kadar iyi oyuna dönmesi.